Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisiniz. iki bin yirmi üç yılında artık iyi olun. Tek temennim bu sizler için. Evet, çok büyük sınavlardan geçtik. Kimlerdi? Aslan, Akrep, e, Boğa. Çok büyük sınavlardan geçtik. Kova tabii ki çok büyük sınavlar verdi biliyorsunuz. Peki sınavlarda e, geçenler, doğru geçenler tabii ki e, ödüllerini alacaklar. Bugünlerde yavaş yavaş gidiyoruz. Tam bitmedi. yedi Mart'ta bitecek ama hafiflemeye başladı. Bu ayın sonunda bir ferahlık gelecek içimize. Şubat'ta biraz iyiyiz. Mart yediden sonra da tamamen iyi olmaya başlayacağız. Peki sınav edildiniz. Mart'tan sonra da hayatınızda hiçbir şey değişmiyorsa, tabii ki bunlar hepsi haritalarınıza göre. Bu arada kısacık bir ara. Katıl var biliyorsunuz, abone olun hemen yanında. Orada bize destek veren herkese sonsuz teşekkürler ediyorum ve orada olan herkes yeni aylarda, dolunaylarda ya da özel günler saniyelik anlık olduğunda hemen kendimi yaparken sizler bana emanetsiniz. Sizlerin kesinlikle ritüellerini ve dualarını yapıyorum. Orada olmanız demek bana emanetsiniz demek. İsimleri tek tek görüyorum ben orada. Ve bir de kimlerim var? Burada yorumlara katılan insanlar var. Ben onları tek tek ezberledim arkadaşlar. Böyle yorumlara katılan, beğeni yapan ve abone olan, izleyen Rabbim herkese versin. Özellikle ben bol bol yorumlara katılan insanlara tabii ki aramızda artık bir dostluk oluştu. Yaklaşık iki üç yıldır program yapıyoruz. Oradakilerin hepsini görüyorum. Rabbim sizin bütün dileklerinizi ama hakkınızda hayırlı olanları kabul etsin inşallah. Tabii ki grubumuz var, Telegram grubumuz. Orada da günlük olarak bütün böyle güzellikleri paylaşıyoruz. Orada günlük olarak neler yapılması gerektiğini ben tek tek anlatıyorum. Özel ritüelleri de birlikte yapıyoruz. Efendim katılda çok güzel ritüellerimiz var. Lütfen oradan bir katılı tıklayın ve katıldan ritüelleri alın. Kendinizi güçsüz hissediyorsunuz. Üzerinizde çok büyük ağırlık var. İşiniz gücünüz rast gitmiyor. Aşkta başarılı olamıyorsunuz. İşte başarılı olamıyorsunuz. Tabii ki bunlar için özel danışmanlık şart. Şurada bir yerlerde numaramız yazacak. Ama onun haricinde yine katılda yıldız yükseltmeyi aldığınızda içinde her şey var. beş veya altı tane video olacak. Tavsiye ediyorum. Yüksek derecede tavsiye ediyorum. Onu mutlaka alın. Ve tabii ki de bir danışmanlık şart. Arkadaşlar burada milyonlarca insan var. Ne yaşadığınızı bilmiyorum. Neler yaşayacağınızı bilmiyorum. Neden yaşadığınızı bilmiyorum. Bunun için sizleri tanımak lazım. Grup üyelerimizle Ee, çok iyiyiz. Böyle fingir fingir. Ee, sevgili Nüket'im fingir fingir koymuş adını. Ay kendisi de fingir fingir tabii. Böyle o kadar güzel kaynaşıyoruz ki anlatamam sizlere. Evet, sınavdan e, çıkanlar ödüllerini alacaklar. Peki kimler ödüllerini alacaklar? Bu sınavı rahmani geçirmişlerse, kimseye kötülük yapmadan ve tabii ki ellerinden geldiğince Allah'ın güzel isimlerini zikrettilerse ve tabii ki güzel dualarla ve güzel düşüncelerle geçirdilerse ödülleri size geliyor. Evet, ama maalesef ki e, hep şunu düşünmeyin, bu bana bunu yaptı. Hayır, o yaptıysa cezasını çekecek. Burada ne biliyor musunuz sınavdayken? Aslan, akrep, boğa, e, kova ve tüm genel burçlar tabii ki. Lütfen ben kime ne yaptım? Lütfen şu ağzınızı her şeye açmayın. Her videoda söyleyeceğim. Her videoda söyleyeceğim. Çünkü insanlık kazansın istiyorum. İnsanların hepsi mutlu olsun istiyorum. Kendi ellerinizle kendi hayatınızı mahvediyorsunuz ve bunun farkında bile değilsiniz. Bakın şu ağzınızı iyilik ve güzellikten başka hiçbir kelimeye kullanmıyorsunuz. Özellikle bol bol e, esmalar veriyorum, dualar veriyorum. Niye? Çoğumuz çalışıyoruz. Ben de tabii ki. Çalışmadığımız süre içinde başkasının hayatını düşünüp de buraya kodlayıp onun hayatını yaşamaktansa Rahmani güzel güzel kendimize çalışalım istiyorum. O yüzden de bol bol esmalar veriyorum. Öyle bir dilek ritüeli vereceğim ki size bir dahakine. Şimdi hemen e, zil işareti tümü olanı var. Ona tıklayın. Bundan sonraki programda öyle güzel bir dilek ritüeli vereceğim ki bayılacaksınız. Bu kadar söyleyeyim. Bak katıla koyacaktım. Herkes yararlansın diye inanın buraya koyacağım. Şöyle altlara ne yaşadığınızı bu dönem içerisinde, yani iki bin yirmi iki yılında yaşadıklarınızı benimle paylaşır mısınız? Neler yaşadınız? Veya iki bin yirmi üçte nelerin olmasını istiyorsunuz? Şöyle altlara bir yazın. Ee, tabii ki benim enerjim gerçekten güzel. Çünkü neden enerjim güzel? Bu hayatta kardeşinden tutun, ailesinden, sevdiklerinden, kime merhaba dediyse iyilik yapıp karşında kötü görmüş, kötülük görmüş ama hiç sesini çıkarmamış bir insan var. Allah bu insanın enerjisini, gücünü yükseltir. Herkese maddi manevi, özellikle parası olduğunda tüm aileye, tüm yakına vermiş ama karşılığında kötülük görmüş biri var. Rabbim enerjimi tabii ki güzel yapar. Hiç kimsenin hayatına müdahale etmedim. Bana kötülük yapanlara hiçbir zaman gidip de bir hakime, bir savcıya, bir polise kimseye şikayet etmedim. Dolandırıldım da.
E, hakkım da yenildi, iftiralar da edildi. Ama sadece herkesi Allah'a şikayet ettim. O yüzden enerjim güzel. Rabbime şükürler olsun. O yüzden size bir kötülük yapıldığında lütfen onu düşünmek yerine Rabbim sana emanet ediyorum. Bırak ne ceza vereceğini o bilsin. Siz değil. Siz kendinizle ilgilenin. Yolunuza devam edin. Yolunuza devam edin. Siz geçmişteki insanın ay bana bunu yaptı, bana bunu, tamam. Çok kalbiniz kırılmış olabilir. Ya da çok o anda canınız yanmış olabilir. Yuvanız yıkılmış olabilir. Paranızı kaybetmiş olabilirsiniz ama unutmayın ki bu sizin sınavınızdı. Onların da cezası olacak. Herkes bu dünyada söylediği kelimeyi duymadan gitmeyecek. Bakın bazı insanlar biliyorum ki benim de çok yakınımda var. Hiç bir kere kendilerini tanımıyor çoğu insan. Kendini tanımıyor. İftirayı çok kolay edebiliyor. Herkes beni çok sevsin, bunu kötü görsün diye iftirayı çok rahat edebiliyor. Yalanı çok rahat söyleyebiliyor. E, yapılan iyiliği çok rahat unutabiliyor. Biz bunun toplumuna ne diyorduk? Bencil ve narsist diyorduk. Rabbim bizleri maske takmış, yüzünde iyi görünen arsızlardan ve ahlaksızlardan korusun diyorum. Rabbim bizleri, çünkü kötü olan birine sıfır yaş bebek bile ya da çocuk bile ondan enerji almadığında, onun kötü olduğunu hissettiğinde asık suratlı birine gitmez. Biz bu zamana kadar hayatımıza zarar veren en yakınımızdan en uzağına kadar herkesi iyi diye güvendik. Hep enlerimiz bize zarar verdi. O yüzden bu saatten sonra artık mutlu olma ve akıllanma zamanınız. Kendinize çalışın. Allah'a emanet ettiklerim vardır benim. Dualarım derim ki Rabbim bana güzellikler yapan, bana iyi olan insanları hep sen koru ve kolla. Hakkında hayırlı olanları onlara nasip et. Bir de Allah'ıma şikayet ettiklerim vardır. Siz de böyle olun. Rabbim sana emanet ediyorum, vereceğin cezayı da sen bilirsin deyin, susun. Bitti. Ağzınızdan bir tane bile kimseye karşı iftira çıkmayacak. Sizi o güzel görmüş, bu çirkin görmüş, bu baş... Şu an bu kadın ne, ne diyor diyeniniz de var. Ay Ceyda Hanım teşekkür eden de diyen var. Ceyda Hanım ne güzel konuşuyor diyen de var. Ay aman ne diyor diyen de var. Beni hiçbiri ilgilendirmiyor. Ben ne konuştuğumu biliyorum, ne yaptığımı biliyorum. Takdir edene takdir eder severim. Kötülük yapana da susarım. Mevla'dan bulsun cezasını derim. Lütfen kendinize çalışın. Şimdi ne yapacağız? Her gün yirmi bir gün boyunca bakın hayatınızı değiştireceğiz. Bir kere şunu söyleyeceksiniz. Kötülük bilmeden birini kırmış olabilirsiniz. Bakın halen bunun yanlış olduğunu düşünmeyip kendi haklı olduğunuzu zannediyor olabilirsiniz. Çok var. Çok var. Bir bakıyorsun adama hayatını mahvetmiş senin. Daha arsız arsız bir de iki tane üç tane yandaş bulmuş yanına. Onu takdir eden böyle şey yapan, tabii insanlara ne anlatırsa o da onu anlıyor. Ee, bir insanı tarafsız dinlememek gerekiyor. Ben bunu söyleyeceğim sadece.
Şimdi Allah'ım bilerek ya da bilmeyerek yaptığım tüm günahları affet. Şöyle bir kendinize bir zaman ayırın. Sessiz sakin bir yere geçin. Bakın hayatımızı değiştireceğiz. Nokta atışı yapacağız. Nokta. Şöyle bir karanlık ve sessiz sakin bir yere geçin. Kendinizle baş başa kalın. Bir kahve yapın ve kahvenin kokusunu ala ala çekin. Kimin size ne yaptığını bırakın. Rabbim bana yapılan tüm kötülükleri sana havale ediyorum deyin. Bitti. Rabbim bir kere de anlıyor. Bizim gibi on kere söyleyince anlamamak gibi huyu yok. O bir kere de anlıyor. Bitti. Kötüleri transfer ettik. Şimdi ben kime ne yaptım bir düşünün. Acaba söylediğim kelimeyle ona haksızlık mı yaptım? O bana sürekli para verdi, inkar mı ettim? O bana hep iyi yaklaştı, kötülük mü yaptım? Çıkarlarım uğruna ablamı, kardeşimi, abimi, arkadaşımı, eşimi bir insana sattım mı? Olabilir. Ben de hata yapabilirim. Kul olan herkes hata yapabilir. Önce hatalarınızı bir düşünün. Rabbim affettiğin, af, Rabbim affet beni. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah tövbe edin ve o kalbini kırdığınız insandan af dileyin. Özür dileyin ve bir daha da kötü olmamaya niyet edin. Bakın yine söylüyorum, çok büyük bir dilek ritüeli vereceğim. Dilek duası vereceğim. İnanılmaz dilekleriniz kabul olacak. Önce bunları yapmamız gerekiyor. Sonra da bakın sonra da kendinize şunu söyleyin. Atıyorum aşkta hiç mutlu olamıyorsunuz. İyi bir aşk hayatı yaşamak için nasıl biri olmalıyım? Bugünlerde bol bol soru soracağız kendimize. İyi bir aşk hayatı olmam, yaşamam için nasıl biri olmalıyım? Bir erkek tarafından çok sevilen biri olmak için nasıl biri olmalıyım? Herkes tarafından saygı görüp güzel işler yapmak için nasıl biri olmalıyım? Ev almaya ihtiyacınız var, arabaya ihtiyacınız var. Güzel bir evim olması için neler yapmalıyım? Bilinçaltınıza lütfen bu soruları sorun. Güzel bir arabam, evim ve huzurlu bir yaşam için nasıl biri olmalıyım? Ev almak için ne yapmalıyım? Nasıl biri olmalıyım? Neler yapmalıyım? Soruları sorun. Çok param olması için ve bu hayatta huzurlu ve parayla hiçbir problem olmadan yaşayan biri olarak ne yapmalıyım? Nasıl yaşamalıyım? Soruları yirmi bir gün boyunca sessiz ve sakin bir yere geçerek, biz bunu grup üyelerimizle yapıyoruz. Grup üyelerimiz buradaysanız sizleri de bekliyorum. Bunları kendinize tekrarlayın ve arkasından da şu esmaları okumanızı tavsiye ediyorum. İçinizdeki nefret var ve birden yükseliyorsanız bu enerji sizi darmaduman ediyordur ve bunun için Ya Halim esmasını şöyle yüz kere bir okumanızı istiyorum. Başında da olur, sonunda da olur. Arkasından Es-Selam esmasını lütfen okuyun. Selamet ver Allah'ım bana, içime ferahlık ver ve güzel insanlarla karşılaştırmayı. Aşkta, işte paranın da hayırlısı olsun.
Para gelip de haram olduktan sonra asla olmasın. Arkadaşın da hayırlısı olsun, eşin de hayırlısı olsun, çocuğun da hayırlısı olsun. Hayırsız olan hayatımızda hiç olmasın. O yüzden bu iki esmayı bugünlerde bol bol zikredin, bol bol zikredin ve bu soruları çokça kendinize sorun. Bakın ben hayatımı, anam yok, babam yok, kardeşlerim hiç yok. Ben tek çocuğum, öyle kabul ediyorum kendimi. Tek başıma direndim bu hayatta. Benim çocuklarım babası vefat etti biliyorsunuz trafik kazasında. Yetim çocuk baktım. Ben yetimlere baktıkça Rabbim bana verdi. O yüzden kini, nefreti, her şeyi bırakın ee, ve hayatı. Ben şunu söylüyorum. Herkese düşünceleri gibi bir hayat diliyorum. Benim için ne düşünüyorsanız şu anda Rabbim sana on katını versin. Benim için bu dünyada kardeşim, abim, kim her ne eşim, dostum, yakın arkadaşım, her kimse benim için ne düşünüyorsa Rabbim sen onlara on katını ver inşallah. Evet, sadece bunu söyleyin herkese. Ağzınızı hiçbir tek kötü kelimeye kullanmayın. Instagram adresime de bekliyorum. Ceyda alt tire yaşam alt tire koçu adresine de bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Rabbim böyle altlara yazın. Yazın, yazın, yazın. Neler yaşadınız, ne oluyor, değişmesini istediğiniz şeyler nelerdir? Bakalım belki ben her akşam e, mutlaka yorumlarınızı okuyorum. Sizleri çok seviyor ve çok değer veriyorum. O yüzden de benim için çok kıymetlisiniz. Sevgili beyler de benim için çok kıymetli. Sevgili hanımefendiler de biz e, kadınlar ve erkekler yarım elmanın yarısıyız. Birleştiğimiz zaman çok güzeliz. İnşallah birbirini seven ve mutlu edecek çiftler bir araya gelirler. Dilek ritüelimiz de bundan sonra efendim. Tekrar Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.